Herkese merhabalar, Dilek ben.
Merhaba, İsa ben.
Bugün sizlere aslında hepimizin hayali olan ve bizim için sonuçta gerçekleşmiş olan doğa evinde yaşamımızı anlatmak istiyoruz. Öncelikle kendimizi tanıtalım. İsa ve ben yıllarca İstanbul'da iki büyük bankada kurumsal kimliğimizde çalıştık. Her sene yılda 2 hafta acaba nerede tatil yapalım diye planlar, programlar yapan, arkadaş ortamlarında acaba Ege'de bir sahil kasabasına mı yerleşsek, kafe mi açsak hayalleri kuran kişilerdik. İlk olarak İsa istifa etti ve sektöre danışmanlık vermeye başladı. Ben o arada bankada çalışmaya devam ettim. Ama sonra anladık ki biz gerçekten artık şehrin kaosundan, İstanbul'daki yaşantıdan sıkıldık ve burada yaşamak istemiyoruz. Bir fırsat oluştu. Aslında yıllar önce üniversitede tanışmış olduğumuz şehir olan Edirne'ye taşındık. 2 yıldır birlikte yaşıyoruz ve orada beraber çalışıyoruz.
Ya açıkçası bir daha asla İstanbul'a geri taşınmayız derken yıllardır hayalini kurduğumuz Doğa Evi projesiyle karşılaştık. Üstelik hem İstanbul sınırları içerisinde İstanbul'un tüm etkinlik alanlarından veya etkinliklerinden faydalanabileceğimiz bir o kadar da İstanbul'a uzak hem denize hem birçok tabiat parkına sadece 15-20 dakika mesafede bir proje burası.
Projede ayrıca herkesin hayalini kurduğu sosyal olanaklar da var. Çocukların anne babalarıyla beraber vakit geçirip ayrıca arkadaşlarıyla, komşularıyla iletişim kuracağı, aslında hepimizin o eski komşuluk ilişkilerini yaşayabileceğimiz sosyal imkanlar da var.
Sosyal alanlar neler? Birçoğunu aslında gelen taleplerle karşıladı proje ve firma. Çocuk oyun alanları, çocuklar için etkileşim oranı yüksek Survivor parkuru, açık hava sineması, kamp, piknik ve mangal alanları, kamp ateşi alanı ve çim futbol sahası gibi çok fazla rekreasyon alanına sahip.
Biz birlikte home office çalışıyoruz. Buranın etrafı tamamen orman ve sabah uyandığımızda gerçekten çok dinç kalkıyoruz. Sabah sporumuzu yapıyoruz, yürüyüşümüzü yapıyoruz, kedimiz var, köpeğimiz var, onlarla birlikte vakit geçiriyoruz. Aynı zamanda istediğimiz zaman şehre de çok yakın. 10 dakikada istersek şehir merkezine de gidebiliyoruz.
Aslında projenin vaat ettiği imkanlar bu kadar fazla olduğu için akşamları arkadaşlarımızı ağırlıyoruz. Şömine başında gitar çalıyoruz. Etraftaki doğa parklarını ve tabiat parklarını gezme imkanına sahip oluyoruz. Sinema geceleri düzenliyoruz ve gayet keyifli vakit geçiriyoruz. Yıldızların altında oturup şöminemizi veya mangalımızı yakıyoruz.
Salon ve açık mutfak şeklinde olduğu için onun rahatlığını da yaşıyoruz. Arkadaşlarımızı davet ettiğimizde onlarla bir yandan sohbet ederken diğer tarafta güzel sofralar hazırlayıp birlikte hoşça vakit geçirebiliyoruz.
Aslında bu evde biz 4 kişi yaşıyoruz. Kedimiz Gazoz ve köpeğimiz Jesse ile gayet çim üzerinde oldukça vakit geçiriyoruz. Proje aslında sadece bizler için değil, hayvan dostlarımız için de çok fazla geniş alana sahip ve birçok imkan sunuyor. Bizimle beraber onlar da gayet mutlular. Biz kendimiz için 2+1 doğa evi konseptini tercih ettik. Villade,piar projesinde 1+1, 2+1 ve 3+1 olmak üzere 3 farklı tipte doğa evi var. Tercih ettiğimiz 2+1 bizim için gayet yeterli.
Gayet yeterli çünkü ev gerçekten çok iyi tasarlanmış. Biz evin her yerini çok rahat kullanabiliyoruz ve 2+1 evde çok rahat yaşayabiliyoruz. Evimizin etrafı tamamen bahçeden oluşuyor ve bahçede çimler var. Oraya çıkıp çıplak ayakla o çimde negatif enerji atmak gerçekten çok güzel bir duygu. Burası sadece yazlık olarak değil, aynı zamanda hem yaz hem kış oturacak şekilde tasarlanmış. Yalıtımı ona göre mevcut ve biz kış şartlarında da zorlanmadan sürekli 365 gün burada yaşayacağız. Bu arada hem deprem güvenliği hem kişisel güvenliğimizi de koruyabileceğimiz gerçekten iyi bir konsept.
Ev oldukça aydınlık. Sabah güneşini ve akşam güneşini neredeyse eşit şekilde alıyor. Aynı zamanda da projedeki evlerin konumlandırılması itibariyle de kuzey rüzgarlarına karşı yan cepheye almasından ve evlerin hepsinin kuzey rüzgarını kesmesinden kaynaklı olarak çok az ısınma maliyetiyle fazlasıyla sıcak bir ortam sunuyor bizlere.
Proje çocuklu aileler için de gerçekten çok uygun. Artık şehir hayatında çocuklar maalesef sokakta dışarıda oynayıp birlikte vakit geçiremiyorlar. Burada özgürce herhangi bir güvenlik endişesi de olmadan çok rahat, mutlu bir şekilde yaşayabilirler.
Villade,piar projesi bize hem şehir içerisinde yer alan evimizdeki konforu sağlarken aynı zamanda da yazlıktaki tüm imkanları da sunmakta. Örneğin denize sadece 15-16 dakika mesafede ve bildiğimiz semiz kum Kamp alanına ve denizine, Değirmendere, Sinekli Gölü, Danamandıra göletlerine ve birçok bunun yanındaki tabiat varlıklarına sadece 20 dakika mesafede ulaşılabilir noktada. Yani aslında yılda sadece 15 günlük tatilleri planlar ve programlarken tüm bu tatilimizi 365 güne yaymış bulunuyoruz ve çok mutluyuz.
Projedeki sosyal olanaklar aslında özlediğimiz o komşuluk ilişkilerini de bize sağlıyor. Örneğin açık hava sineması, kamp ateşi alanı, mangal piknik alanı, bu gibi imkanlarla aslında o eskiden özlediğimiz komşuluk ilişkilerini de sağlayabileceğiz. Biz burada yaşamaya başladık ve heyecanla komşularımızı bekliyoruz.
Komşularımızı bekliyoruz.